İsrail'de Netanyahu karşıtı protestolar her geçen gün artıyor. Binlerce Yahudi Gazze'de ateşkes ve esir takası çağrısıyla bir kez daha sokaktaydı. Netanyahu hükümetini esirlerin canı pahasına katliama devam etmekle suçlayan kitleler istifa ve erken seçim çağrısı yaptı.
İsrail halkının yüzde yetmişi savaşın sona ermesini istiyor. Hamas'la anlaşma imzalanmasını ve rehinelerin eve dönmesini istiyor. Çünkü bu savaş artık bize güvenlik getirmiyor.
Kimi esirler eve dönsün dedi, kimi ise Gazze'de ateşkes çağrısı yaptı. İsrail'in başkenti Tel Aviv'de on binlerce Yahudi erken seçim talebiyle bir gece daha sokaktaydı. İsrail'de aylardır devam eden hükümet karşıtı protestolar dinmek bilmiyor.
Kardeşim Lübnan'da öldürüldü ve savaşlardan yeterince çektik. Yakında asker olma yaşına gelen iki çocuğum var ve savaşta öldürülmelerini veya zarar görmelerini istemiyorum. Savaş şimdi bitmeli.
Eylemciler her hafta olduğu gibi Savunma Bakanlığı binasının önünde toplandı. Ellerinde derhal esir anlaşması ve katil Netanyahu yazılı pankartlar taşıyan protestocular İsrail hükümetine istifa çağrısı yaptı.
Askerlerimizi kaybediyoruz, rehinelerimizin güvenliğini kaybediyoruz. Gazze'de masum insanları öldürüyoruz ama Hamas'a büyük bir zarar veremiyoruz. Bu noktada artık savaşın stratejik olarak anlamı yok.
Başkentin yanı sıra Batı Kudüs, Hayfa ve Kayseriye'de de benzer görüntüler vardı. Binlerce Yahudi hükümetin istifası ve erken seçim talebiyle sokaktaydı.